Kanka ben girerim bunlara.
Acelen ne oğlum şurada?
Bizde geri vites ne zaman oldu?
Bu iğrenç ucubelerin her birinin sonunu kendi ellerimle getireceğim.
<laughs> Ben yedim arkada tutanı, ben yedim.
Ulan
Faker, what was that? Faker with a huge play, the QSS.
Çok saçma. Bana da bir şey yap.
Faker.
Sen dikkat et.
Faker.
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Sen dikkat et.
Nasıl yapıyor?
Ultim var benim ha daha.
Tamam, sıkıntı yok. Oyna oyna oyna.
Hadi oyna. Dur oynayacağım.
Bunu da
Bayıklıyorum. Bayıklıyorum, bana skill atacak. 10 numarasın be.
Üf.
Selamünaleyküm sayın dinleyenler.
Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün Elikerdalus oynuyoruz. Karşımızda uzakçı bir adam var Farabi, ama bizde de Alihan var.
Gülme oğlum şerefsiz.
Anca hallederiz diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak durum şartlar. Adamlar da ikili almış. Caitlyn Morgana biliyorsunuz zaten klasiktir. Ama biz yaparız kanka, değil mi?
Yaparız yaparız.
Gaza getir.
People don't talk about people that don't win. If you win, they're gonna talk about you.
Bizim ikilinin adını söyle.
Winrate bozan.
Heh. Biz Luci Senna değiliz. Winrate bozanız şu an. Bitti.
Oyna. 2 level oldu.
Oyna.
Gaza gelme hemen.
Vazgeçtim. Geri vites. Çalıya gir şimdi. Çalıya gir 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 gir.
Ben iki değilim. Ben bir tane daha kes.
Olacaksın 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 olacaksın. Fark ettim onu.
Vara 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 lan vara lan. Vara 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 vara.
Olmadım biliyor musun bu arada, ona göre oyna.
Şu taraftan yeter. Winrate bozanlar.
Bundan sonra böyle moruk.
Aha süperiz be.
İyi ki olsam var ya, bunu da kesmiştik bu arada.
Vallahi doğru diyorsun. Tak tamam aga, güzel başla. Kanka skill'in ne zaman geliyor? W ne zaman geliyor?
2 saniye.
2 saniye. Attın öldü.
Ölüyordum sandın ya.
Yedi.
Nasıl yedi lan? Lan oğlum lan niye çalıyor?
Oy. Kanka onu alamayabilirdin ya.
Ne pis ne nalet bir insansın sen ya. Tohumunun
Kanka burayı bir itelim, minyonlara vursana böyle arkadakilere. Oğlum arkadakilere, önüm vurduğuma vurma.
Kodumun salağı.
Büyü, hop. Ne alırım o büyüyü var ya.
Sen ne kadar içinde kazma sapı kalmış.
Ben öylesine vuruyorum yük biriktirme adına.
Allah öldürdük la, öldürdük.
Oğlum harbi lan.
Kardeşim.
Oo.
Burnunu karıştırma. Bir burnunu karıştırıyor, bir ağzına sokuyor.
Her şey hesaplı.
Bende de Senna ikinci oynayış. Ama ona rağmen görüyorsun işte kardeşim.
Harbi ikinci oynayışım mı?
Vallahi ikinci oynayış.
Vallahi.
Koydumun yalancısı seni.
Kanka.
Yes.
Gel. Çalıya giriyoruz. Yapıyoruz.
Hadi.
<laughs> Cilvelenme şırpıntı.
Şimdi bak bizi görmüyorlar.
Hadi.
Tamam, hazır ol.
Hazırım.
Şimdi. Şok oldu, şok.
Hokus pokus mu ya? Ne yapıyor lan?
Kanka çok fena vuruyoruz yalnız, bir şey diyeyim mi?
Vallahi.
Ben dedim sana bu arada bak, bot oyunu domine ediyor. Biz şimdi kastık çıkacağız, herkesin içinden geçeceğiz. Çünkü niye? İki kişi kasmış oluyoruz, anladın mı?
Aynen öyle. Karşıda da iki kişi kasamamış oluyor mesela, öyle düşün.
Evet, mantıklı. Pre giriyorsanız abi bot oynamaya özen gösterin. Kastığınızla beraber kasamazsanız yine beraber taktik yaparak kasıyorsunuz. Ne diyor lan bu? Arkadaşlar Morgana fitliyor. Yo, fitlemiyor.
Yo, ben de öyle yazdım. Yok demiyor, biz kesiyoruz ya.
Adamı pusuya düşürüldük. Bunu da kesek, bunu da kes. Flash'ın var mı? Yok.
Kaçtı ya. Yok.
Kes, at at at. Bak Morgana'ya laf etti. Morgana yine E veriyor be yavrum benim.
Vallahi ben vermezdim ha.
Ben de vermezdim.
Kafayı yiyorum burada ya. Senin aptallığına ben dayanamıyorum. Sen nasıl dayanıyorsun?
Sana hız verdim.
Buna lan bu sefer Morgana'ya vurma lan, yazık anasını satayım.
7.
Öldü mü? Bir canı. Aa, senin hasar vurmuyor mu lan o?
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Bak şimdi bak bak bak.
La Shaco gelmiş, ondan yapmış.
Ah, ötekine de vuraydı var. Bak şimdi nasıl keseceğim.
Onu da keseceksin şimdi.
Keseceğim. Manam gelsin.
Sıçran mı var?
Ah, EQ yapacak şeyim olsa, manam olsa belki keserdim.
Geldi.
Hadi oğlum.
Aha Kayn.
Arkadaşlar.
Caitlyn feedliyor.
<laughs> Tam keko ya vallahi bak.
<laughs>
Oha yalnız Morgana 4 kere ölmüş lan. Ne ara kestik oğlum biz bunları?
Oğlum adamın gelir gelmez kesiyoruz ki hep.
Nasıl ya?
Burada bir şeyler tam değil.
Omuzumda ağlayan bir sen, ne çok isterdim bir bilsen. Kalmadı artık bak kimsem, sensizlik gitsin sen gel.
Böyle bir şey olamaz. Biz çok hızlı oynuyoruz bottayken, onu fark ettim ya. Sen oradasın. Sen farmları ittirebiliyorsan ittir. Gelir gelir. Anlamadım.
O gün ölüyorum ogün.
Lan dur, geldim. Dayan, şifam var. Basacağım sana şimdi. Şimdi skill at.
Attım. Ama Shaco geldi gene ya.
Öl la lan.
Arkana bak.
Tamam tamam, aldık.
Arkanda Shaco var.
Keserim ki. Bu az önce akıllanmadı mı?
Keseriz onu.
Aa, ne zaman trap koymuş. Öldü ki. Pat. Aa. Tamam, iyi oldu benim Caitlyn ölmem.
Ah.
Bu adam kasmasın daha fazla.
Keşke ben de Caitlyn ölseydim.
Ben görmedim ki bunun geldiğini bile. Güzel oldu ya. Tamam.
Senin 500 shutdown'un vardı lan. Onu iyi ki ileriye almadı. Word bu arada.
Aa, bir de o var aynen. Tamam, Caitlyn alsın ya. Çocuk hiçbir şey yapamaz. Bunlara gel. Kendi koridorumuza gel. Buradan gitme gitme, buradan gitme gitme gitme.
Bir 6 olsaydım la.
Yo yo, dur, dur.
Neyse tamam.
Kendi koridorumuza gel. Gelirlerse eğer. Gelirler mi?
İnşallah gelirler çünkü çok exp kaybettik. <laughs> Görüyormuş.
Oo, öleceğiz lan.
Evet.
Ölmeyiz ölmeyiz.
Kanka ben girerim bunlara.
Acelen ne oğlum şurada?
Bizde geri vites ne zaman oldu?
Bu iğrenç ucubelerin her birinin sonunu kendi ellerimle getireceğim.
<laughs> Ben yedim arkada tutanı, ben yedim.
Ulan arka.
Faker, what was that? Faker with a huge play, the QSS.
Çok saçma. Bana da bir şey yap.
Faker!
Sen dikkat et.
Faker!
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Sen dikkat et.
Nasıl yapıyor?
Ultim var benim ha daha.
Tamam sıkıntı yok. Oyna oyna oyna.
Hadi oyna. Tamam dur oynayacağım.
Bunu da.
Bayıtlıyorum. Bayıtlıyorum. Bana skill atacak. 10 numarasın be.
Üf.
Bana bassana bir kere. Süpersin.
Doğru lan, ben cam basabiliyordum değil mi? Aa git şunu ye.
Evet evet. Tamam tamam. Bekle, ultim de var benim bu.
Aa, kontrol totemi var.
Ha. Tamam tek sen göründün. Tamam şimdi geri çıkıyormuş gibi yap.
Aynen.
Allah belanı.
Ay ben unuttum lan. <laughs>
Evet.
Ya merak edecek var ya, burada mıyız diye merak edecek. Bak rahat ol. Bak oraya attı, şimdi gelecek buraya.
Evet. 3, 2, 1.
Hız verdim.
Aa minyonlar geldi. Kanka kesemeyeceğiz onu ya. Çok kaçtı.
Tüh.
Oha ne Zoa'ya uzaktan vuruyorsun lan. Takılak mı burada?
Ha, yüksek değil mi? Takıla.
Tamam takılak.
Shaco falan keseriz. Bir tek İrelia sıkıntı.
Evet. Aa mavi minyon var gel. Şey. Tamam.
Mavi Shaco var orada.
Şimdi mavi alırsam benim için mükemmel olacak aga. Şakoyu koru.
Shaco burada. Geldi.
Aldım. Aldım. Aa ultiyi ben yedim kafama.
Ay.
Direkt kafama yedim ultiyi.
Tutuştur bıraktım. Can yenileyemeyecek.
Yok bu.
İndirin.
Bak şimdi nane yemedim oğlum sen. Evet. Çok çok zorlamak istemiyorum ya. Hadi gerek.
Giriyoruz mu?
Ha. Tamam şifası gitti. Tamam dur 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 minyonlar gitsin. Biraz geri biraz geri biraz geri. Sakin oynayacağız.
Ultim var.
Okey okey okey. Şimdi. Tamam vurduk.
Of canı bak.
Tamam bende.
İndirsen. Tamam. Çabuk çabuk. <laughs>
Tamam tamam sıkıntı yok. On numara daha şifam var benim. Şunları alayım kanka ben buradan bir can doldurayım hafiften. Sonra araya geçelim kurbanın oraya.
Aha. Aa, arkada biri var.
Total aa.
Arkada biri var.
Tamam şakaymış. Korkma korkma şifam var daha.
Şu kutudan şey yeme. Gayet güzel.
Tamam.
Öldü lan.
Öldü vallahi. Tüh eriyeyim. Devam edelim devam.
Ben de yedim biraz.
Geleni geçene.
Ben de yedim bir tane.
Sen Q basarsın. Sende mana var daha.
Bak W'm geliyor. Bekle. Korkutma. Ne yapıyor lan?
Ben korktum lan burada. Tamam aldım ben bunu. Devam.
Aldın aldın.
Oğlum 100 gold veriyor lan adam artık. Kaç oldu? 0.8 oldu.
Bak şunu biz alsak. Şunu biz alak.
Bunu biz alak harbiden. Alamadık.
Ah gel buraya.
Kanka çok uzağım.
Tamam bir tane bas bana. Bas bana bir tane.
Basamıyorum şey. Yampiri'ye bas. 7 saniye. Ay yedin sandım onu.
Yalnız o trebi yeseydim var ya.
7 ha. Yemedi ha.
7 7. Bak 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 gelmiş ya arkadan nasıl böyle şey. Ah. Kanka şifam var, rahat oyna.
Caitlyn görmesin.
Görsün görsün, önündeyim.
<chuckles>
Biz adam değil miyiz?
Anan arvadına.
As.
Oyna la oyna. Öne geçtim.
Aha oynadık.
Bir şey diyeyim mi? Manen olsa alacağız ha hepsini.
Aa. Ben oynarım lan burayı. İzle.
Oyna.
Nasıl oynarız? W'sunu yeme. Aha ya onu kessem onu da keseceğim ha.
Bak bunlar burada ha.
Şey değil mi? Yalnız Kevin nasıl sinirlenmiş. Bunlar zorla kanka sevgilisine yorum istiyorlar. Çok samimiyim. Kata sevgilisinin resmini attı, yorum istiyor.
<laughs>
<laughs> Az önce onu ima etti bana. O muhabbeti bilmeyen varsa açıklayayım. Bu onun bir arada muhabbeti dönmüştü. Böyle Twitter sayfalarında abi gavat erkekler sevgilisinin fotoğrafını atıp yorum istiyorlar.
Evet var öyle tipler bu arada.
Var, gerçekten var. Ne yapıyorsunuz oğlum adama la, haber versenize. Kanka aynen bir de ne yaptık oğlum biz ejdere?
Ay mide gidek.
Alo. Çok iyi ha. Yalnız adamla aramda 3 level fark var. Benim bir Corsa Opel Corsa. İğrençti, Allah'tan bir şey demedim.
Opel Corsa falan duydum da Irelia'ya fokuslandım. Dua et yoksa valla.
Fark ettim.
Aha.
Affetmezdim bu az önce söylediğimi. Burası sol boş.
Evet.
Sol boş, sağ temiz. Bak kesin burada.
Kemil de burada. Yok Irelia burada kanka.
Yok.
Gel.
Tamam ileride toptaymış.
Kime gidiyoruz?
Karıya.
Tamam. Bekle geliyorum.
Nasıl korktu var ya, kesin korktu ha. Kanka bir şey verin bana ya.
Ha verecek hiçbir şeyim yok. Irelia geliyor ha.
Kata beni bloklama Kata.
Dikkat et.
Aha. Aldım.
Arkanda Irelia var.
Gördüm. Aldık onu, onu da alırız. Bir tane vurayım ona bir tane. Aha penta penta. Vallahi atardım, o gaza gelip atardım onu pentayı ben alsaydım. Gelin lan.
Dur dur. Beni de al, beni de al.
Gel. <laughs> 454'müş lan düz vuruşum.
Selamünaleyküm.
Temiz alt taraf. Kayn sağda. Aha.
Hadi. Hadi oğlum Kemil Irelia falan şuradan bizim takımı kapatmayı düşünsenize.
Gel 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 gel. Alttan alttan alttan. Kule yok kanka. Buradan kapattık. Sen önden git, sen bir şey yapacaksın. Tam arkalarındayız.
Gel.
Tam arkalarındayız. Hepsinin tam arkasındayız. Kanka penta atacağım. Sal. Sal.
Tamam.
Aldım. Onu kesme.
Ama onu kesmedim onu da.
Vallahi.
Kendi patladı, kendi patladı. Ulan atardım ya. Kemal ultisi olmasa. 2-6 oynuyor.
Bak bizim kata 2-6 oynuyor ve 35 farmı var.
İzle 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 beni, izle beni. Ananı.
İzliyorum. Bana doğru oyna. Tamam çok iyisin.
Şey geldi, şey şaka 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 orada.
Kaç.
Hoş. Oğlum adam beni görüyormuş la. <laughs> Bir şey yap.
Oğlum sana buzul ürün var bende. Bir tane vuruyorum yamuluyorlar.
Ay. Ananı arvadını cana bak benim.
Bana doğru gel.
<laughs> Bir şey yap bas.
Ay yetişmedi. Vallahi range'de değildi.
Opel de miydi? <laughs>
Hangi pelde?
Opel Opel.
<laughs> Hangi pel? <laughs>
Pele. <laughs>
Kime kime? Pele. <laughs> Çok seri yapabiliyorum.
Sana bana.
<laughs>
Uf.
Sana bana. Oradan tereyağı esprisine gidecektim de başka marka bilmiyorum.
Çok çok boşuz ya.
Sen boşsun oğlum, ben Arçelik'im. <laughs>
Hangi çelik? Valo. Bu saatten sonra penta atacağım. Bir elleşme.
Tamam.
Tamam sen saf dışı.
Ben stun atıp bırakayım mı yoksa hiç mi karışmayayım?
Sen stun at bırak. Stun hasar vurmuyor zaten şimdi. Navori bitti. İzleyin abi. Bana destek olursun arkadan. Geldim. Aldık burayı. Bir şey onu.
Yürü ben seni görünmez yaptım. Hız verdim. Sen de hiç karışmıyorum.
Bir tane vurabilecek miyim? Ya vuramadım standayken ya. Yorum yapar mısın kardeşim? Yorum yapar mısın Katarina'ya?
Ne konuda?
Kırmızı mı çaldı?
Video değil mi? Ona göre <laughs> söyleyeceğim.
<laughs> Sen söyle. <laughs> Hallederim onu. Hadi try at kanka. Açılma.
Onu yedi. Ah, gel şimdi buraya laciverde boyayayım seni.
Oha. Şifa bastım sana. Oğlum bu ne lan? Kemal orada yerler mi acaba? Oo.
Seni keser abi.
Nereye kesiyor lan? Ben sen miyim?
<laughs>
Sonya basacak değil mi? Aa basamadı. Aa FF. Aa ben bunu unuttum.
Kanka sana bir hesap yapayım mı?
Gel.
Bak neredesin? Bak gel bir. Bir şey göstereyim sana. Vallahi gel bir. O da olur.
Bir insan niye oraya kaçar? Kanka buraya bak. Kanka arkaya bak.
Kanka yok, Q yok ki. Q dışında sana yapabileceğim hiçbir şey yok.
Bir insan niye oraya kaçmaya devam eder ki ya? Kanka şu an tam ekrandan çıkıyorsun ya, bir kontrol eder misin? Beğenmiş misin ve abone olmuş musun? Onun dışında saat 9 ile 12 arasındaysa şu an canlı yayındayım. O da yoruma sabitlidir. Bekleriz. Alihan'la takılıyoruz.
148, 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?